Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere üç gündür kanalımızda borsanın tanıtımını yapıyoruz. Diğer içerikte bahsettiğimiz K Y C konusu. Arkadaşlar bugün öğrendik ki K Y C gerekli değilmiş şimdilik. Sadece referans kodu ile borsaya kayıt olmanız ve profilinizi doğru bir şekilde girmeniz yeterliymiş. Biz referans kodunu hem yorumlar kısmına hem açıklamalar kısmına koyacağız. O kısımdan kopyala yapıştır mantığıyla borsanın kayıt olma sayfasındaki referans kodu gir kısmına yapıştırmanız yeterli olacak. Kaydınızı tamamladıktan sonra borsanın uygulamasını telefonunuza indirin. Çekilebilir olarak otuz T L'yi anında borsa hesabınıza tanımlayacak. Diğer kampanyası da şu: kaydınızı tamamladıktan sonra profiliniz kısmında referans kodunuzu arkadaşlarınızla paylaşarak arkadaşlarınız otuz T L, siz sınırsız bir şekilde her arkadaşınız için on T L kazanç sağlayacaksınız. Bunda bir sınırlama yok, bilginiz olsun. Dediğim gibi e, bu güncelleme videosuydu. Kayıt olma gibi diğer konuları kanalımızdaki diğer içerikte anlatmıştık. Takılırsanız o videolara da göz atınız. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Yine sorun yaşarsanız yorumlar kısmında belirtin. Sizlere yardımcı olacağım. Son olarak kanalımıza abone olur, bildirimlerinizi aktif ederseniz çok seviniriz. Bu içeriği gündüz izleyecek olan arkadaşlarıma güzel günler dilerim. Bu içeriği gece izleyecek olan arkadaşlarıma ise iyi geceler dilerim. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.